Herkese selamlar. Dünyaca ünlü milyarder Bill Gates Almanya'da düzenlenen Münih Güvenlik Konferansı'na katıldı. Dünyanın Covid-19'u ağır atlatma riskinin büyük ölçüde azaldığını ama yeni bir pandeminin neredeyse kaçınılmaz olduğunu söyledi. Gates, dünya nüfusunun büyük bölümünün bir miktar bağışıklık kazanmasıyla ağır hastalık tehlikesinin epey ortadan kalktığını savundu. Bunun aşılardan değil virüsün kendisinden olduğunu ifade etti. Ne yazık ki virüsün kendisi, özellikle de Omikron adlı varyant bir tür aşı oldu. Virüs dünya nüfusuna ulaşma konusunda bizim aşılarla yaptığımızdan daha iyi bir iş çıkardı ifadelerini kullandı. Bir sonraki pandeminin muhtemel koronavirüs ailesinin farklı bir patojeninden kaynaklanacağını öne süren Bill Gates, bir pandemi daha yaşayacağız. Bu sefer farklı bir patojen olacak dedi. Gates ileride aşı geliştirmek için daha hızlı hareket edilmesi gerektiğini ifade etti. Bir dahaki sefere bunu 2 yılda değil 6 ay gibi bir sürede yapmaya çalışmalıyız. Gelecek pandemiye hazır olmanın maliyeti o kadar da fazla değil sözlerini kullandı. İnsanın aklına ister istemez şu sorular geliyor. Yeni bir pandeminin olacağını nereden biliyorsun? Bu işte bir dahlin mi var? Ne demek istiyorsun? İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.